Merhabalar, 18 Ekim Şok Marketlere gelecek olan indirimli ürünlere birlikte bakalım. İlk sırada Keramika inci desenli yemek tabağı var, 75 lira adet fiyatı. Keramika inci desenli kase 50 lira adet fiyatı. Keramika inci desenli servis tabağı 100 lira adet fiyatları. Keramika inci kulplu kupa 75 lira. Sos tavası farklı ebat ve renklerde 129 lira. Çift salata kurutucusu 629 lira. Borosilikat kupa 200 cc 29 lira 95 kuruş. Tekli porselen oval tabak 75 lira adet fiyatı. Tekli porselen kase adet fiyatı 75 lira. Tekli porselen tabak 75 lira adet fiyatı. Borosilikat üçlü magnolia kasesi 129 lira. Yumurta organizeri 119 lira. Boncuk desenli pasta tabağı 39 lira 95 kuruş adet fiyatı. Borosilikat kahve karafı 199 lira. Borosilikat tuzluk 109 lira ikili. Oval kahvaltılık 29 lira 95 kuruş adet fiyatı. Dörtlü sufle kabı sırlı 42 lira 95 kuruş. Şef salata kurutucusu 629 lira. Dondurucu saklama kabı çeşitleri farklı ebatlarda 50 lira. Yeni indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup takipte kalın.